Bu durumların hiçbiri bir ev sahibine yakışmadı.
Dilek Hanım da keza aynı. Böyle hazırlanmışlar. O da bana yüzüme değil de o da arkadan herhalde şey yaptı. Konuştuklarını hissettim ben. Kulaklarım beyandı, beyandı, beyandı. Yüzüme kadar yandı böyle alev alev. Dedim ki bunlar konuşuyorlar.
Şehmuz dün şey Serap Hanım sizde hep böyle her şeyi çok beğendi ya Mardin'de. Her şey harikaydı falan. Ben acaba diyorum bugüne hazırlık mı yaptı?
Malatya'da misafirperverlik ben görmedim. E, güler yüz görmedim. Hepsini bize terslediler gerçekten. Benim Midyat'la ağırlamamla e, çok fark var. E, Yemek kültürünü hiç zaten beğenmedim. Yemek tadına hiç anlayamadım.
Ama o sonra çok pişman olacak. Diğerlerini gördükten sonra pişman olacak. Bana tavırlarından dolayı.
Ciddi anlamda Malatya kültürünü tanıtacak bir şekilde değildi. Kafamda dün akşam kurdum. Kaç puan vereceğimi tamamen gözden geçirdim.
Elimden geleni yaptım. Gezdirdim onları. Her yere götürdüm. Yemeklerimi yaptım. Bütün Malatya'ya özgü yemekleri sergiledim. En iyi şekilde. Tabii eksikliklerim vardır. Tamamıyla kusursuz da olunmaz. E, dört dört kimse olamaz yani. Onlar da göreceğim.
Serap Hanım'a puanım.
Şimdi Serap Hanım'a puanlamamı yapacağım.
Serap Hanım'a puanım,
Serap Hanım'a benim puanım misafirperverliğinden dolayı.
Serap Hanım misafirlerinden kaç puan alacak?
Serap Hanım'a puanım, Serap Hanım'a puanım iki. iki vermemin sebebi e, kendisi Malatya kültürünü tam anlamıyla tanıtamadı. Ev misafirliği konusunda, yemek konusunda fazlasıyla eksiydi. Çok açığı vardı. Bu yüzden dolayı misafirliğin bu şekilde olmamasını düşünüyorum. Bu yüzden iki verdim.
Neden? Sofrası düzenli değildi, yemekleri soğuktu, bir de güler yüzü hiç değildi.
Serap Hanım'a benim puanım misafirperverliğinden dolayı. Normalde benim e, puan kırma gibi şeyim yok. Ondan misafirperverlik çok görmediğim için ben iki puan veriyorum. Onun hakkında hayırlısı.
Serap Hanım'a puanım. Serap Hanım çok hassas bir insan. Onu çok kırmak istemiyorum.
Tabii eksikliklerim vardır. Tamamıyla kusursuz da olunmaz. E, dört dört kimse olamaz yani. Onlar da göreceğim.